Merhaba çocuklar, bugün nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi bugün sizlere çok eğlenceli bir etkinlik, daha doğrusu bir deney hazırladım. Ana renkleri sayabilecek olanınız var mı? Böyle en temel, en belirgin olan renkleri. Kırmızı, sarı ve mavi. Evet. Peki biz bu renkleri birbirine karıştırabilir miyiz? Karıştırabiliriz kesinlikle. Hangi renkler ortaya çıkar sizce? Evet çocuklar, ana renkleri çok güzel saydınız. Şimdi gelin bakalım ana renkleri birbirleriyle karıştırdığımızda neler ortaya çıkacak. Her rengi ben buraya iki defa sürüyorum ki iki renkle de karıştırabilelim. Sarı. Şimdi maviyi sürelim. Evet. Şimdi fırçamda mavi boya var. Mavi boyayı kırmızının üzerine koyduğum zaman, kırmızıyla karıştırdığım zaman ortaya mor gibi bir renk çıkıyor. Mavi boyayı sarıyla karıştırdığım zaman ne renk olmaya başladı? Ne renge benzedi? Yeşile, kesinlikle. Peki şimdi sarı rengimizi alalım. Sarı rengi kırmızıyla karıştırdığımız zaman bu hangi renge benziyor? Turuncu, kesinlikle. Yine sarı rengi maviyle karıştırdığımızda az önce yapmıştık. Yeşil renk ortaya çıkıyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane boş bardağım var. Şimdi bunları bir dolu bir boş olmak üzere suyla dolduracağım. Önce bunu doldurdum biraz. Bunu doldurmuyorum. Bir dolu, bir boş. Şimdi bunu da dolduruyorum. Yine bunu doldurmuyorum. Ve en sonuncuyu dolduruyorum. Şimdi ve buradan 3 tane renk seçiyorum. Ben ana renkleri seçmeyi tercih ettim. Örneğin ilk rengim kırmızı. Bakın. Tabii biraz suyla karışınca pembe bir gibi oldu ama asıl rengi kırmızı. Birazcık daha belirgin olması için biraz koyu yapıyorum. Evet. Şimdi diğer ana rengimiz ne?
Sarı. Çok güzel. Şimdi bu sarıyı alıyorum burada ve diğer dolu olan bardaktaki suyla karıştırıyorum. Biraz daha alıyorum. Biraz daha karıştırıyorum. Burada amaç renklerin iyice karışması. Şimdi son ana rengimiz ne çocuklar? Mavi. Evet. Buradan maviyi alıyorum ve en sondaki bardağa koyuyorum. Bunu böyle çekeyim. En sondaki bardaktaki suyu da mavi yapıyorum. Birazcık daha yapayım. Bakın renkler çok güzel değil mi? Kesinlikle. Ama şimdi gelin sizinle deneyimize geçelim. Peçetemizden iki parça koparıyoruz. Bu iki parçayı böyle döndürüyoruz. Bir tarafını kırmızıya, bir tarafını da boş bardağa koyuyoruz. Böyle. Daha sonra bir parça daha koyuyoruz. İki parça daha kesiyoruz. Yine aynı şekilde peçetemizi kıvırıyoruz. Bir parçasını sarıya, bir parçasını da buna koyuyoruz. Yine boş bardağa. Bakın bu ikisi birleşti. Gördünüz mü? Ve şimdi aynı işlemi mavi renk için de uyguluyoruz. Ops. Her neyse bir şey değil, böyle olsun. Önce sarıyı bitirelim. Yine doludan alıp boşa koyuyoruz. Ve son olarak mavi renkten alıp boşa koyuyoruz yine. Sizce ne olacak? Buradaki peçeteler renkleri emecek, suları emecek ve buradaki bardağı doldurabilecek değil mi? Gelin bir de yakından inceleyelim. Bakın emmeye başladı, gördünüz mü? Burası da emmeye başladı. Bir de maviye bakalım. Mavinin peçetesi de emmeye başladı. Bakalım ne kadar zamanda olacaklar. Evet çocuklar, bakın peçetelerimiz nasıl emmiş suyu. Bakın boş bardaklarımız iki rengin de karışımı olan bir renkle dolmaya başlamış. Kırmızıyla sarıyı karıştırınca ne renk ortaya çıkıyordu? Turuncu, bakın bu renkte turuncu gibi dolmaya başlamış. Buradaki boş bardağımıza bakalım. Bakın o da dolmaya başlamış. Sarı ile maviyi karıştırınca ne renk ortaya çıkıyordu? Bakın yeşil renk olmaya başladı. Evet çocuklar, etkinliğimiz bitti. Peki siz eğlendiniz mi bu etkinliği yaparken?
Ben de çok eğlendim. Peki size birkaç tane sorum var. Öncelikle bu etkinliği hazırlarken, yaparken en eğlendiğiniz kısım neydi? Renkleri karıştırmak benim de oydu. Peki zorlandığınız bir bölüm oldu mu? Peçeteleri bardaklara yerleştirmek değil mi? Çünkü boş bardaklar devrilebiliyor. Evet çocuklar, benimle bu etkinliği yaptığınız için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz.